Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mod tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım modda Gartın of banban karakterleri var. Hemen bir dakika. Şunu at gitsin buraya. Opila Bird, Jumba Janks, Kaptan Fiddles, Banbaleena, Slice Yellow, Slice Line işte, Banban, ana karakter Bam, Nap Nap, Dur, Nap Nap, Şerif Toaster, Şerif Toaster işte, Stinger Fry. Hemen başlayalım. İlk olarak Opila Bird. Selamünaleyküm. Şimdi Jumba Janks. İkiniz de yan yana çok iyi yakışıyorsunuz. Ben gidiyorum. Kaptan Fiddles. Bu Opila neden? Banbaleena. Allah Silin Slime. Ben 3 tane koydum yanlışlıkla. Banban. Ban bana banda ban bana ban bana ban bana ban bana. Nap nap. Şimdi Şerif Toaster. Şapkası yok. Adam şapkası yapmış. O ne lan? Stingfly. Ben bunları golemle savaştıracağım. En son Jumba Janks. En büyüklerini Allah arkadaşlar. En büyüklerini en sona sakladım. Golem kapıştıralım. Demir lazım bize, demir blok. Demir blok. Buradan uzaklaş. İnek. Tavuk. Tavuk. Şimdi demir golemi. Şöyle.
Şuradaki ilk olarak o Kaptan Fiddles. Adama tek attı lan. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Kaptan Fiddles yendi arkadaşlar, onu kılıcımızla öldürelim. Şşt, Kaptan Fiddles. Sana sürprizim var. Doğum günü kutlu olsun. Hı? Doğum günü mü? Sürprizin neymiş? Sürprizim o şerif dostum. Oraya gitme. Oraya gitme. Arkadaşın orada. Bombalina da orada. Adam ölmüyor canım. Ha, o nasıl sürpriz? Hadi git. Git onların yanına. Demir golem. Allah belanı. Şöyle bir taktik var. Ah, biraz yoruldum. Şimdi Bombalina. Arkadaşlar, video bitti burada. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye. Balena kanalımıza abone olsunlar mı? Evet, o da yoksa sizi yerim.